Filmimiz hizmet verdiği müşterinin malikanesinden kocasına görünmeden sıvışmaya çalışan bir tane jigolo ile başlıyor. Adam mesleğinde o kadar iyi ki hizmetçiden tutun da kapıdaki güvenlik görevlisine kadar herkes dün gece için ona teşekkür edip cebine para koyuyor. Tabi dostumuz spor arabamla gideyim derken bir anda komploya kurban gidiyor. Geçmişinde az önceki adam gibi aynı mesleği yapan bir kahramanımız var. Artık bu işlerden elimi eteğimi çektim, düzgün ve yeni bir hayat yaşayacağım hesabında takılıyor. Sıradan bir hayat yaşayayım derken sahilde ufak bir yanlış anlaşılmadan dolayı adam haberlere düşüyor. İnşallah cehennemin dibinde yanar. Garip bir adamdı zaten, benim de bir yerlerimi ellemeye çalıştıydı. Tam o sırada eski kaypak arkadaşlarından bir tanesinden bir telefon gelir. Onu Amsterdam'a çağırıyor. Gel burada beraber yaşayalım, beraber takılalım hesabı. Tabi sonradan bu arkadaşın da hizmet veren bazı arkadaşların pazarlamacısı olduğunu anlıyoruz. Bildiğin pazarlıyor yani. E, dostumuz biraz da mecburiyetten dolayı arkadaşının teklifini kabul edip yola revan oluyor. Amsterdam'a varır. Bununla buluşur. Buna kaldığı yeri gezdirirken bu peze pardon pazarlamacı dostumuzun çalışanlarından biri elindeki gazetede filmin başında gördüğümüz Gigolo'nun cinayet haberini göstererek bu sektör çok tehlikeli olmaya başladı dostum, artık ben bu işte yokum der ve gider.
Ben on santimimi alıp başka bir yere gidiyorum.
Bu pazarlama müdürümüz kahramanımızı Amsterdam'ı gezdiriyor. Oranın Amsterdam olduğunu net olarak anlıyoruz yani. Bir gece orada da sokak ortasında bir tane jigolo öldürülüyor. Tabii kahramanımıza denk geliyor. Bunu baygın zannederek hemen T J'nin evine götürüyor. Tabii bizimki de oğlum bu adam baygın değil, bu adam ölmüş, başımıza bela olacak, ben bunu denize yollayayım diye denize atmaya kalkıyor. Baba, turistlerin cirit attığı yerde sen o adamı denize atmaya kalkarsan ne olur? Millet bunun fotoğraflarını, videolarını çekiyor. Ve T J de jigolo katili bu diye haberlere düşüyor mu aga? Sonuç T J'nin yakalama emri çıkıyor. Kahramanımız dostuyla gizli gizli buluşup bu işten nasıl sıyrılabileceklerini, onu nasıl aklayabileceklerini konuşurken arkadaşının aklında bir lamba parlıyor. O gün evine baygın zannedip getirdiği adamın yüzünde ruj izi olduğunu ve katilin büyük bir ihtimalle bir kadın olabileceğini söylüyor. Geçmiş müşterilerin listesine ulaşabilmek için sendikaya gidiyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Adamların sendikası var. Bildiğin toplantı yapıyorlar, bir araya geliyorlar, fikir beyan ediyorlar falan. Her tip var, her tip. Tabii tecrübeli abilerimizin olduğu o mecliste hiç kimse bizim yerden bitmenin fikrini takmıyor. Bizim iki kafadar da kendi işimizi kendimiz çözeriz hesabıyla bir şekilde listeye ulaşmayı başarıyor. Tabii arada beklenmedik iş kazalarına maruz kalsalar da delilleri toplayabilmek için eski müşterilerin evlerine gidiyorlar. Biri oyalarken diğeri delil toplama hesabı. Peki bu işin sonu nereye varacak? Jigolo katili bulunabilecek mi? Ardı ardına yaşanan seri cinayetler neticesinde neredeyse bitme noktasına gelen bu sektörün emektar çalışanları can güvenliği derdi olmadan tekrar işe çıkabilecek mi? Avrupalı Jigolo gerçekten bel altı mizahın dibine vuran, her yerde karşınıza çıkmayacak bir komedi.